Neyse biz daha fazla geç kalmayalım işimize. Fırla Yarcan.
Fırladım dayıcığım.
Çok doğru söylüyorsun dayıcığım. Hatta lafı bile var. Erken kalkan yol emer.
Ne güzel. Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Biz de okula kaçıyoruz.
Ufkunuz açık.
Görüşürüz.
Kolay gelsin dayıcığım. Bütün işiniz gücünüz rast gitsin. Kolaylıklar gelsin. Ufkunuz açık olsun.
Hiç utanmıyorsun değil mi? 20 yıllık evliliğim var. Beni bir kere böyle postaneye uğurlamadın.
Sen de benim biricik kardeşim ve biricik dayıcım kadar mükemmel adamlar ol. Seni de işe giderken her sabah davulla zurnayla uğurlayayım Erman.
Oh, ayaklarım karıncalandı. Ne kaldı?
Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Yaşatacağız buraları dayıcığım. Yaşatacağız.
Yaşatacağız Yarcan'ım, yaşatacağız. Ah! Lan! Senin ne işin var lan burada? Ha?
Dayıcığım, dayıcığım dur, dur.
Gel lan buraya.
Arkadaş bizden, arkadaş bizden. Ben kefilim. Kendisi benim birinci dereceden kankam olur Süpo. Kalk ayağa, tanıt kendini.
Dayıcığım dün büyük bir yanlış anlaşılma oldu. Öpeyim saygılar.
Tamam, tamam, tamam. Uzatma.
Tamam. Yengeciğim saygılar.
Şşt! Süpo, gerçekten. Dayım senin kafanı kırmayı düşünürken sen bir de onun nişanlısının elini mi öpmeye çalışıyorsun lan? Mal! Gerçekten. Dayıcığım, eğer izin olursa ben Süpo'yu kafemizin genel müdür yardımcısı yapmak istiyorum.
Harbi mi lan?
Harbi lan. Sorumlu kalanı da ayak işleri de bulaşık olacak.
Ben karışmam oğlum. Senin adamın. Bir yanlış olursa senden sorarım hesabını ona göre.
Duydun değil mi lan dayımı? Çemçük ağzı. Bak bu kafede ciddiyet ve iş sorumluluğu çok önemlidir. Öyle eli işte göze oynaşta olmak yok. Vay Süpo şunlara bak lan. Fener alayı geçiyor kardeşim, Fener alayı.
Affedersiniz, buraya oturabilir miyiz?
Tabii tabii oturabilirsiniz. Buyurun. Buyurun. He.
Görüyorsun değil mi dayıcığım? Daha kafeyi açmadan çıtırlar yağmaya başladı. Karışmasınlar bizde.
Eyvallah.
Süpo şuraya bak. Ya Rabbim nedir bu çekim gücü? Işığı gören geliyor Süpo. Işığı gören geliyor. Taç mahalle döndü ortalık.
Tamam, tamam uzatma, uzatma.
Niye duruluyor, çalışılmıyor? Niye efendim? Bak orada alınacaklar, atılacaklar var. Hadi.
Evet. Bu duvar 3,40. This wall is 3 meters 40 centimeters baby.
Okay baby.
Bu duvarda iki elli Süpo hocam.
Okay baby.
Ne demek lan okey be?
Yarcan. Bırakın dalga geçmeyi de gidin arka tarafın ölçüsünü de alın hadi.
Baş üstüne dayıcığım. Arka tarafa geç, dayak var. Dayak vakti.
Ne oluyor lan?
Yeter dur!
Ne oluyor lan burada? Ne dedim ben size?
Tamam dayı. Vay. Güzel oldu lan. Sifocuğum, açılışı bir yapalım. Kafeye damperli kamyonla kızlar yığılacaklar böyle. Bundan sonra kimse karışmayacak. Hep bizde. Lan ne yapıyorsun lan manyak? Pembe panjurla ev mi geziyoruz seninle? Niye elime yapışıyorsun ya?
Ya Yarcan, oğlum her şey bir rüya tadında süper gidiyor ha.
Şşt, maşallah de. Maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah. Ama birileri mutluluğumuza gölge düşürecek diye çok korkuyorum ben.
Korkma bebeğim. Korkma. Sakın korkma. Yeter ki biz birbirimizi sevelim. Yeter ki biz hiç ayrılmayalım. O zaman bize hiç kimse zarar veremez. Bebeğim benim. Lan şom ağızlı şom ağızlı konuşup durma. Daha dakika bir gol bir yapıyorsun ya. Bana bak. Eğer böyle konuşmaya devam edersen o çemçük dudaklarının ortasına kürekle dalacağım ha. Ya yapma dudaklarını şöyle çemçük. Git çalış ya. Git çalış. Git. Git çalış. Git. Hala yapıyorsun. Yapmasana lan dudaklarını. Yapma diyorum sana. Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Sıkı tutuyorsun değil mi lan?
Tutuyorum, tutuyorum.
İyi tut ha.
Tutuyorum lan.
Affedersiniz. Burası ne zaman açılacak acaba?
Biz çok yakın bir zamanda kurdaleyi kesmeyi düşünüyoruz. Ama siz bana cep telefonlarınızı verin. Ben ne zaman açılacak, ne zaman açılmayacak o konu hakkında sizi bilgilendireyim. Ha? Ha bu arada oturmak ister misiniz? Hatta üstünüzdeki de çıkartabilirsiniz. Ben çıkartayım mı? Zahmet olmasın.
Ne haber çocuklar?
Aa, hanımlar tuvalet üst katta. Evet. Yalnız sizin kadar taşralı hatunların neden tuvalete geliyor şu yaşıma geldim hala anlamış değilim. Yani biz sizi daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Merdiven zaten yürüyor, siz gidebilirsiniz oradan. Lütfen buyurun. Bayanlar işte dayıcığım, amme hizmeti yapıyoruz. Ya Süpocuğum biz de bugün amme yorulduk değil mi? <laughs>
Nasıl gidiyor çocuklar?
Nasıl gitsin dayıcığım, sabahtan beri çalışıyoruz. Senden ne haber?
Vallahi benden haberler çok kötü. Kötü.
Süpocuğum, içeriden küreği getirir misin sana zahmet olmazsa? Ağzının ortasına kürekle çakacağım da.
Ben ne yaptım lan şimdi?
Sen küreği getir, ben gerekirse sana çizerek anlatacağım. Allah'ın şom ağzısı. Ne yaptın diyor.
Kesin şimdi didişmeyi de beni dinleyin. Susun be! Geç. Yersen yengeniz bu sabah İstanbul'da yaşayamayacağını söyleyip beni terk etti. Danimarka'ya geri döndü.
Neden böyle bir şey yaptı şimdi dayı durduk yere yersen yenge ya? Gayet de mutlu görünüyordu oysa ki. Ya dayıcığım, dünya üzerinde İstanbul'dan daha güzel bir şehir var mı ya?
Ne bileyim oğlum işte alışamadı buradaki hayata. Yadırgadı bizim hayat tarzımızı. Sonra ablamla abiye de biraz yüklendiler tabii kızcağıza. Ben yengenizi çok seviyorum çocuklar. Çok. Onsuz yapabileceğimi sanmıyorum. İşte bu nedenle ben de Danimarka'ya kesin dönüş yapıyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Kürek almaya.
Dur ben de geliyorum sana yardımcı olmaya. Dur. Birlikte biz bir kürek bakalım, bulamaz şimdi o. Baksana sen. Oğlum ne oldu gene? Akşam hatırlat bana, kaldığım yerden dövmeye devam edeceğim seni. Nerede kaldığımı biliyorum ama bak.
Logo çok güzel olmuş değil mi çocuklar? Ha?
Vallahi dayı yıkılıyor. Yani yıkılıyordu. Gerçi dayı bir şey söyleyeceğim sana. Senin bu dönüş kararını kafenin açılışından önce vermiş olman hayırlı oldu biliyor musun? Şimdi kafe açılacaktı. Ondan sonra dükkana devret filan falan. Bayağı bir başına iş açacaktı dayıcığım. En azından yol yakınken her şeyi bozup iade etmiş olmamız daha hayırlı olacak.
Bir dakika, bir dakika. Size kafeyi açmaktan vazgeçtiğimizi kim söyledi ya? Ha?
Nasıl yani dayı, şimdi sen Danimarka'ya gidince kim işletecek ki kafeyi?
Siz işleteceksiniz oğlum. Vallahi mı?
Vallahi mı?
Tabii ya. Ben bütün yatırımı yaptım. Artık bundan sonra dükkanı batırıp çıkarması size kalmış. Ben karışmıyorum. Sizde.
Dayıcığım, dayıcığım sana sarılabilir miyim? Ama bak baştan uyarayım. <laughs> Salya sümük ağlayacağım, gömleğin ıslanacak biraz. Gel buraya dayıcığım ya.
Gel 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 sorun. Aslan.
Ya gerçekten kralsın. Arkadan sarılma, gel burada üçlü sarıl. İlla arkama geçeceksin. Pardon dayıcığım.
Tamam.
Ya çok teşekkür ederim.
Aslan yeğenim benim. Tamam. Başaracaksınız oğlum.
Kralsın.
İnanıyorum size.
Gel lan gel, gel.
Lan Yarcan. Lan oğlum şimdi Özcan dayı harbiden bu kafenin işletmesini bize mi bıraktı?
Aynen öyle kardeşim. Ya Süpo bir şey söyleyeceğim. Şu an yaşadığım her şey bana rüya gibi geliyor biliyor musun? Ama sanırım şans bugünden itibaren bize de güldü kardeşim. Bugünden sonra önümüz hep aydınlık. Ya karışmasınlar bizde.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yalnız Süpo, bak dayım kafeyi bize bırakıp giderken aslında bizim kucağımıza aynı zamanda bir el bombası da bırakıp gitti. Yani dükkanı ben kurdum, işletmesi sizde dedi. Yani adam olamayıp dükkana batırırsanız siz de rahmetli Titanic misali batarsınız dedi.
Yani özetle karışmıyorum siz de dedi.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Yani bundan sonra bu mekanı bizim kutsal mekanımız gibi göreceğiz. İşimize dört elle sarılıp büyük bir metanet, kararlılık ve azimle çalışacağız. Hatta hep çalışacağız kardeşim. Bundan sonra aylaklığa son. Aylaklık bitmiştir. Yok, unut aylaklığı. Bizim için bundan sonra 3 tane prensip var. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Hastasıyız. Ah, neler yaratıyorsun ya Rabbi.
Affedersiniz, buraya oturabilir miyiz?
Oturmazsanız zaten terbiyesizlik yapmış olursunuz. <laughs> Buyurun, siz böyle oturun. Sizler de <laughs> böyle oturun. Ah. Demek sebze yiyorsunuz. Ben de nasıl böyle taşlar olunuyor diyorum. <laughs> Gerçek mi? Çok güzel sebze. <laughs>
Oo, biz kesin battık abicim. Kesin battık.
Bir saniye, benim bir kürek meselem var. Bir kürek bulup hemen geliyorum. <laughs> Çalışıyoruz ya biz devamlı. İşte kızlar, bizim artistik patronaj dünyası da böyle bir şey. Sürekli bir çalışma, sürekli bir yoğun tempo, sürekli bir panik hali. Yani sürekli küreselleşen dünya üzerinde Türkiye'nin bulunduğu o konjüktürde gayri safi milli hasıla ne kadardır, ne kadar olmalıdır? Yani ki burada açacağım konular değil, o kadar ki sıkıcı. Yani Allah'tan hafta sonları teknemle güneye gidebiliyorum da <laughs> biraz stres atıyorum açıkçası. <laughs> Galetenden bir tane ısırmak ister misin? Gemi geliyor, hangar ağzını açsın.
Yarcan!
Hadi bir tane...
Yarcan! Yarcan! Oğlum şuradaki adamlar kafenin müdürüyle görüşmek istiyorlar.
Bana ne Süpocuğum? Bu kafenin müdürü sensin, sen git konuş. Ben daha çok bu kafenin CEO'suyum. Yani ne demek CEO? Chief Executive Officer. Yani Türkçesi karışmayın bende. <laughs> Bir tane daha ısır. Geliyor. Hangar ağzını açsın.
Lan oğlum! Şşş, şşş.
Uzay gemisi.
Adamlar çok pis kesiyor bu tarafı. Bana bak! Bu adamlar maliyeden geliyor olmasınlar.
Ne?
Ha? İlk günden ceza yemeyelim oğlum.
Ben siz devam et. Ne maliyesi oğlum? Nereden çıktı lan?
Ne bileyim oğlum. Acilen dükkanın müdürüyle görüşmek istiyoruz dediler.
Oğlum bizim dükkanın daha vergi levhası yok. Ne göstereceğiz lan adamlara?
Ahlak masasından geliyor olabilirler.
Ne alakası var lan bizim kafenin ahlak masasıyla?
Çok alakası var abicim. Sen daha kafeyi açmadan bin bir türlü sapıklığa başladın. Kafe açıldıktan sonra kim bilir sapıklıkla ne tür rekorlar kıracaksın diye önden gelip böyle bir rezilliğe mani olmak istemiş olabilirler. Terminatör hesabı abicim.
Ulan çemçük ağzı, niye bağırarak konuşuyorsun? Sanki sen bu kafe açıldıktan sonra kafenin ekmeğini yemeyeceksin. Tamam lan, panik olma, gider şimdi konuşuruz.
Dur gidelim de aralansın şu esrar perdesi. Pardon bayanlar, hemen gidiyorum. İstesene galetenden sen devam et. Buyurun beyler, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Merhaba beyefendi. Biz Türkiye'nin önde gelen fast food zincirlerinden birini temsilen burada bulunmaktayız.
<laughs> Öyle söylesene abicim ya. Biz de nasıl korktuk, şurada oturuyordum ben ya. Süpocuğum sen pizza, hamburger bir şey mi sipariş ettin? E tamam, sen parasını ver arkadaşlara, ben paketi alayım. Böyle mi getiriyorsunuz artık pizzaları? Kıyafetler güzel ama çok enteresan ya. Motosiklet yok değil mi artık? Yayan getiriyorsunuz. Çok acayip ya. Kızlar bekliyor, ben gidiyorum.
Yok hayır beyefendi, siz bizi yanlış anladınız. Biz sizin kafenizle ilgilendiğimiz için buradayız.
Nasıl bir ilgi ki bu?
Şirketimiz bu alışveriş merkezine yeni bir şube açmayı planlıyor. Ve siz buradaki en güzel yeri kapmış durumdasınız.
Ne olmuş yani?
E'si size ortaklık teklif ediyoruz. Siz bize yerinizi verin, biz de size buraya çok güzel bir fast food restoranı kuralım. Geliri de yarı yarıya paylaşalım.
Maalesef hocam ya, teklifinizi kabul edemem çünkü biz de burayı dayımdan devraldık. Yani dayıma ayıp olur, biz söz verdik burayı kendimiz işleteceğiz. Çok teşekkür ederiz. Kızlar bekliyor, ben gideyim. Evet.
Geciktiğim için özür dilerim Hurşit Bey. Arabayı park edecek yer bulamadım otoparkta.
Önemli değil Burcu Hanım.
Vallahi gözümüz yollarda kaldı Burcu Hanım. Neredesiniz kuzum? Ben 5-10 senedir sizi bekliyorum.
Yarcan Bey, sizi şirketimizin satış ve pazarlama müdürü Burcu Hanım'la tanıştırayım.
Memnun oldum.
Kalp kalbe karşıdır derler Burcu Hanım.
Burcu Hanım aynı zamanda bu alışveriş merkezinde açmayı planladığımız şubemizin müdürlüğünü de üstlenecek. Yani sizinle anlaşabilseydik öyle olacaktı. Neyse, biz artık başka bir yer bulacağız kendimize.
Bir dakika, bir dakika durun. Durdurun zamanı, durun.
Yarcan. Yapma bunu. Bunu yapma. Özcan dayı bizi öldürür.
Karışma Süpo. Ben de.
Kolay gelsin.
Gel Süpo, gel.
Yarcan abicim sana güle güle otur hediyesi olarak acısız Urfa dürüm ve ayran aldım. Buyur.
Lan çemçük ağızlı. Ben burada sefillerin üç perdesini tek perde halinde yaşıyorum. Sen de karşıma geçmiş benimle kafam buluyorsun. Dürüm almışım. Çok da umurumda senin aldığın dürüm.
Lan benim suçum ne ya? Allah Allah. Ben mi kovdum seni evden?
Süpocuğum bak, bizim bu kötü gidişe acilen bir dur dememiz gerekiyor. Benim bu rutubet kokan garajı değil Normandiya'ya, Nazilli'ye çevirme şansım bile yok ya. Hiçbir çıtır veya orta çıtır hatun buraya kendi rızasıyla gelmez.
<laughs> Ha, anladım. Kızlar zaten normalde hep kendi rızalarıyla geliyorlardı değil mi bodrum katına? Sen hiç onlara sadece çay içip sünnetlik resimlerime bakacağız. Ya da işte ben size klarnetle tasavvuf müziği çalacağım, karışmayın bende şeklinde yalanlarla kandırmıyordun değil mi zavallıları?
Süpo, gerçekten Şu en kaderime isyan ettiğim ve içimde biriken hıncımı birisinden göstermek için yanıp tutuştuğum kritik zamanlarda karşıma geçip böyle yavşak yavşak konuşmaya devam edecek misin? Gerçekten.
Allah Allah. Ben sana moral vermek istedim kardeşim.
Bana moral verme kardeşim, dürüm ver. Ayı. Moral.
Ne doğrusu ne?
Konuşmayı öğren. Moral diyorsun öküz.
Al ayranı da al.
Yok kardeşim. Bizim acilen kendimize yeni bir yaşam alanı bulmamız gerekiyor.
O ne demek ya?
Yani senle ben bir bekar evine çıkacağız demek kardeşim.
Bekar evi mi?
Evet.
Yarcan, kirayı neyle ödeyeceğiz?
Sen ödersin. Sonra ben sana kira öder gibi taksit taksit öderim.
Ulan benim birikmiş borçlarım ne olacak?
Birikimin olacak Sipocuğum, birikimin olacak. Sinir yapma bana, birikimin olacak. Aferin ama takdir ettim, Urfa getirmişsin bana. Bak onu sevdim. Hani Urfa'ydı lan bu? Adana yazıyorsun hayvan gibi.
E okumadın mı üstünde Adana yazıyorsa?
Sen mercimek kadar beyninle bana dürüm komedisi mi yapıyorsun lan? Dürüm komedisi mi yapıyorsun bana? Adana yazıyor burada, bilmiyor musun? Acı yemiyorum.
Ben ne yapayım oğlum, okumamışsın ya.
Dayak ye o zaman ya. Ne yapacağım dayak ye?
Yarcan, Yarcan saçmalama.
Kaçma oğlum, kaçma. Kaçma, çıkartmam seni bu garajdan.
Yarcan!
Gerizekalı. Mal! Eyt. Midyat abime bak be. Midyat abicim acayip büyütmüşsünüz işi. Vallahi çok gurur duydum ya.
Demek kendinize kiralık daire bakıyorsunuz gençler, öyle mi?
Evet Midyat abicim, şöyle ki iki oda bir salon, hatta iki oda hiç salon da olabilir. Çünkü biz daha çok yatak odalarında çalışıyor olacağız. Böyle kendi halinde küçük, sıcak, herhangi bir yerden ısıtmalı ve mümkünse Normandiya manzaralı yarı rezidansal bir yuva bakıyoruz kendimize.
Ama salon olsun canım. Salon olmazsa televizyon nereye koyacağız? Salon olsun, salon olsun.
Süpo, gerçekten ben sana sınırsız Normandiya mavi turu vaat ederken sen televizyonun yerini mi düşünüyorsun? Gerçekten.
Gençler, siz ikiniz birlikte mi kalacaksınız bu evde?
Evet Midyat abicim, Gençler Birliği şeklinde kalmayı düşünüyoruz.
Peki ne amaçla kullanacaksınız bu evi?
Ya daha çok muhtelif işte alışveriş.
Yaşama amacıyla tabii ki Midyat abicim. <laughs> Yaşamaktan, sevmekten, sevilmekten başka ne amacımız olabilir ki şu kısacık dünyada? <laughs> Hücre evi olarak kullanacak halimiz yok ya evi. <laughs>
Ne bileyim, belki garsoniyer olarak kullanıp karı kız atmaya falan kalkarsınız.
Karı kız mı?
Biz, karı kız. Püh!
Yani Midyat abicim aşk olsun gerçekten. Bizim karı kızla ne işimiz olabilir? Ama öyle şeyler yapan adiler var Süpocuğum. Evet doğru. Midyat abi de haklı.
Hele öyle, hele öyle eve atmak gibi delikanlılığa hiç sığmayacak hareketlerle işimiz olmaz Midyat abi, teessüf ederim.
Yani en fazla mutasip kendi halinde hanım hanımcık bayan arkadaşlarımız güle güle oturun ziyaretine gelirler. Onda da bir çayımızı içip hemen kalkar giderler.
Ya öyle asla yatıya kalmazlar.
Çünkü biz genelde ayakta tedavi yapıyoruz.
Vallahi gençler kusura bakmayın. Ne yazık ki elimde şu anda bekara verecek daire yok.
Hiç mi yok?
Hiç yokla yok aynı şey koçum.
Ulan Midyat abi, madem elinde daire yok, bizi niye 50 saat kıvrandırıyorsun? En baştan söylesene adam gibi daire yok diye.
Ha?
<laughs> Bakalım ne kadar kıvıracaksınız diye merak ettim. <laughs> Vallahi az kalsın para takacaktım ikinize kalkıp ya. <laughs>
Ama Midyat abi sen terbiyesizmişsin.
E yarcarım senden bulaştı bana da. <laughs>
Abi biz yine de bir irtibat numarası bıraksaydık, depozitosuz, mahalle baskısız böyle düşeş bir yer gelirse haber verirsin.
Ya sus Süpo sus, irtibat diyorsun hala adamın karşısına eziliyorsun ya. Hadi gidelim hadi.
Ya otursaydınız gençler, çay söyleseydiniz. <laughs> Sabah sabah beni vallahi neşeye boğdunuz burada ya. <laughs>
Bir gün seninle yeniden karşılaşacağız Midyat abi. Bir zamanlar bekar olduğu için ev vermediğim fakir ama gururlu bir genç vardı diye çıkacağım karşına. O zaman da işte ben aynen senin güldüğün gibi güleceğim sana. Manyak olmuşsun manyak, para bozmuş seni. Hadi be.
Bir irtibat numarası bıraksa.
Ya irtibat diyorsun hala, yürü ezildin adamın karşısında ya. Adam bizi kovuyor hala irtibat diyorsun.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.